Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde mevsimleri yani dört önemli günü işleyeceğiz. Evet, dört önemli gün dediğimiz olay ekinokslar yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ve solstisler yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'tan oluşuyor. Önce ekinoks tarihlerinden yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinin ortaya çıkarttığı özelliklere bakalım. Bu her iki tarihin de ortak özelliklerini önce vereyim, ardından da farklı özelliklerini verelim. Evet, bu tarihte güneş ışınları ekvatora yani sıfır dereceye dik açıyla geldiği için her iki yarım kürede ne en sıcak ayını ne en soğuk ayını, yani yaz ve kış yerine bahar mevsimlerini yaşıyorlar. Yine güneş ışınları ekvatora dik geldiği için bu tarihte bütün dünyada gece ve gündüz süreleri eşittir. Yani her yerde on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanır. Bu nedenden dolayı yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerindeki gece ya da gündüz sürelerine bakılarak yarım küre tespiti yapamayız. Ama yılın geriye kalan üç yüz altmış üç günü bir yerin gece süresini ya da gündüz süresini bilirsem hangi yarım kürede olduğunu bilirim. Örnek Nisan onda, on Nisan tarihinde gündüz süresi on saatse derim ki güney yarımkürede. Gündüz süresi on beş saatse derim ki kuzey yarımkürede. Ama yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de bütün dünyada gece ve gündüz süreleri on ikişer saattir. Bu nedenle bu tarihlerde yarım küre tespiti gece ve gündüz süresi üzerinden yapılamaz. Güneş ışınları ekvatora dik geldiği için tam saat on ikide öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmaz diyoruz. Ve bütün dünyada gece gündüz eşitliği yaşanır. Bundan dolayı da aynı meridyen üzerinde bulunan bütün noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Ve güneş tam doğudan doğar, tam batıdan batar diyoruz arkadaşlar. Ekinoks tarihlerinde yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde durum bu. Artı diyoruz ki kırk beş derece kuzey ve kırk beş derece güney enlemlerinde bulunan cisimler güneşi kırk beşlik açıyla aldıkları için gölge boyu kendilerine eşit olur diyoruz. Evet, bunlar yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinin ortak özellikleri. Biz sonuncusuyla bitireyim ortak özellikleri. Diyorum ki aydınlanma dairesi her iki tarihte de tam kutup noktalarından geçer. Yani doksan derece enleminden geçer. Şimdi farklı olarak şunu söylüyorum. yirmi bir Mart'ta kuzey yarımküre ilkbahara giriyor. Güney yarımküre sonbahara giriyor. Dolayısıyla sonbahara giren güney yarımküre yazdan çıktığı için nedir? Daha sıcaktır. Evet, ikinci olarak diyorum ki kuzey kutup noktasında yirmi bir Mart'ta güneş doğuyor.
Güney kutup noktasında güneş batıyor. Yani altı aylık gündüz, kuzey kutup noktasının altı aylık gündüzü yirmi bir Mart'ta başlıyor. yirmi üç Eylül'de tam tersi. Bu defa kuzey kutup noktasına güneş batıyor, gece başlıyor. Güney kutup noktasına güneş doğuyor, gündüzü başlıyor. yirmi üç Eylül'de biz ne yaşıyoruz? Bu defa biz sonbaharı yaşıyoruz. Güney yarımküre ilkbaharı yaşıyor. Ve biz yazı bitirdiğimiz için biz, yani kuzey yarımküre güney yarımküreden daha sıcaktır diyoruz. Son bir cümle olarak şunu söylüyorum. yirmi bir Mart'tan sonra kuzey yarımkürede gündüz süresi gece süresinden daha uzun olmaya başlar. Bakın arkadaşlar, bu cümleyi şu cümleyle karıştırmayın. Bu tarihten itibaren gündüzler uzamaya başlar demiyorum. Kuzey yarımkürede gündüzlerin uzamaya başladığı tarih yirmi bir Aralık'tır. Peki ne diyoruz? yirmi bir Aralık'ta uza-, uzamaya başladı ya gündüzler. Ocak, Şubat gündüz uzuyor, gece kısalıyor ve yirmi bir Mart'ta geldiğinde eşitlik sağlanıyor. yirmi bir Mart'tan sonra gündüz süresi ilk defa gece süresinden daha uzun olmaya başlıyor. yirmi üç Eylül'de ise bu durum gece için geçerli. Gece süresi yirmi üç Eylül'den sonra ilk defa gündüz süresinden daha uzun olmaya başlıyor diyoruz. Evet, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül durumlarında gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün dünyada on iki saatlik gece ve gündüzler yaşanıyor. Bu yüzden de aynı meridyen üzerindeki bütün noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar dedik. Ee, ve güneş tam doğudan doğup tam batıdan batıyor diyoruz. Gelelim yirmi bir Haziran tarihine, yani kuzey yarımküre için yaz, güney yarımküre için kış gün dönümüne. Bu tarihte güneş ışınları yengeç dönencesine doksan derecelik açıyla gelir saat on iki itibariyle. Bu yüzden saat on ikide yengeç dönencesine cisimlerin gölgesi oluşmaz. Yani gölge sıfır olur. Ve bu tarihte kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsiminin başlangıcıdır. Kuzey yarımküre güneş ışınlarını alabileceği en büyük açıyla, güney yarımküre güneş ışınlarını alabileceği en küçük açıyla alır. Bu nedenle de zaten kuzeyde yaz, güneyde kış başlangıcıdır ifadelerini kullanıyoruz. Güneş gelebildiği en kuzey noktaya dik geldiği için, dik geldiği noktalar içerisindeki en kuzey noktaya geldiği için kuzey yarımkürede bu tarihte güneş doğabileceği en erken saatte doğuyor. Batabileceği en geç saatte batıyor. Bu da kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanır ifadesini ortaya çıkarıyor. Güney yarımkürede tam tersi bir durum, en uzun gece yaşanıyor. Ve bakın bu tarihte nerede olursanız olun, kuzeyde güneyde fark etmiyor. Kuzeye doğru giderseniz gündüz süresi uzar, Güneye doğru inerseniz gece süresi uzar. Kuzey Kutup Dairesi'ne altmış altı otuz üç kuzeye geldiğinizde gündüz süresi yirmi dört saat, gece süresi sıfır saat. yetmiş kuzeyde iki ay, seksen kuzeyde dört ay ve doksan kuzey enleminde altı aylık gündüzler yaşanır. Güneye doğru indiğinizde, ekvatorun alt tarafına indiğiniz andan itibaren gündüz süresi on iki saatin altındadır. Güney Kutup Dairesi'nde gündüz sıfır saat ve gece yirmi dört saattir. doksan güneye geldiğinizde de altı ay gece yaşanıyor. Bu arada bir hatırlatma hemen yapayım. Bu altı aylık gece ve gündüzler yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'ta başlamıyor. yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül'de başlıyor arkadaşlar. Evet, peki bu tarihten sonra yirmi bir Haziran'dan sonra Güneş Yengeç dönencesinin kuzeyine mi çıkacaktı, güneye mi yönelecekti? E, dönence son sınır olduğuna göre kuzey yok. Mecbur güneye yönelecek. Peki güneye yönelirse kuzeyden uzaklaşacağı için güneşin doğuşu ne olacak? Gecikmeye başlayacak. Batışı daha erken olmaya başlayacak. Bu durumda kuzey yarımküre için ne diyeceğim? Gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. E peki güneş kuzeyden uzaklaşıyorsa, yani açı küçülüyorsa, o zaman gölge boyu ne olacak kuzey yarımkürede? En kısa gölgeyi yaşadık yirmi bir Haziran'da. O zaman bu tarihten sonra gölgelerimiz ne olmaya arkadaşlar? Yeniden uzamaya başlayacak. Ve bu değişimler yirmi bir Aralık tarihine kadar devam edecek. Aydınlanma dairesine bakalım son olarak. Aydınlanma dairesi nereden geçmiş? Kutup dairelerinden geçmiş. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de kutup noktalarından geçiyordu. Bu defa kutup dairelerinden geçmiş. Dikkat edin, soru gel, sorular şekil üzerinden geldiğinde tarih vermeyebilir size. Tarihin yirmi bir Haziran mı yirmi bir Aralık mı olduğunu nasıl anlayacağız diye soracak olursanız, eğer Kuzey Kutup Dairesi tamamen aydınlıksa yirmi bir Haziran, tamamen karanlıksa yirmi bir Aralık, yarısı aydınlık yarısı karanlıksa da ekinoks tarihleridir. Yani yirmi bir Mart yirmi üç Eylül durumu yaşanıyor diyoruz. Peki bu durumda Kuzey Yarımküre'de gündüz süresi daha uzunsa ve kuzeye doğru gidikçe gündüz süresi uzuyor ise aynı meridyen üzerindeki noktalarda hangisinde güneş daha erken doğar ya da daha geç batar şeklinde sorular geldiğinde bu mantığa göre cevap vereceksiniz. Kuzeye doğru gündüz uzadığı için en kuzeydekinde güneş en erken doğar ama en geç batar. Güneye doğru indiğinizde gece süresi uzuyor, gündüz süresi kısalıyor. Bu yüzden güneye doğru indiğinizde güneşin doğuşu gecikmeye, batışı erken olmaya başlar diyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu arada hemen şunu söyleyeyim. Ekinokslarda aynı meridyen üzerindeki bütün noktalarda güneş aynı anda doğup aynı anda batıyor demiştik. Evet, bakın İsveç-Norveç sınırı ve Temmuz ayında birkaç günlüğüne bu manzara aynen görülüyor. Ee, kutup dairelerinde yirmi dört saat gündüzün yaşanmasından bahsederken ifade etmiştik. Güneş bakın ufuk düzlemi üzerinde şuraya geldiğinizde batacak gibi oluyor, sönükleşiyor ama batmadan yeniden doğuyor arkadaşlar. Ve özellikle e, Sankt Petersburg, Rusya'nın kuzeydeki en kuzeydeki şehirlerinden biri olan Sankt Petersburg'da bu durumda yaşandığı için burada hatta bu tarihlerde yoğun bir turist ilgisi görürsünüz ki burada beyaz geceler derler. Yani hava e, belirli bir süre hiç kararmıyor. Birkaç gün e, yirmi bir Haziran çevresinde birkaç gün bu durum böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet, yirmi bir Aralık'a gelelim. yirmi bir Aralık kış gün dönümüdür bizde. Güneş ışınları yirmi üç derece yirmi dakika güneydeki Oğlak dönencesine dik geliyor. Saat on ikide ve bu yüzden saat on ikide burada gölge oluşmuyor. Yani gölge boyu sıfır. Güneş kuzey yarımküreye gelebileceği en küçük açıyla, güneye gelebileceği en büyük açıyla gelir. Bu yüzden kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz başlangıcıdır. Bu durumda arkadaşlar yirmi bir Haziran'ın tersi bir olay söz konusu. Bu yüzden güneşin dik geldiği alanlar içerisinde en güney nokta olduğu için kuzey yarımkürede güneş doğabileceği en geç saatte doğar. Batabileceği en erken saatte batar. Yani kuzey yarımküre en kısa gündüzü, en uzun geceyi yaşar. Güneyde durum tam tersidir. Yani en uzun gündüz yaşanır diyoruz. Ve bu tarihte dünyanın neresinde olursanız olun, kuzeye doğru giderseniz gece süresi uzar, güneye doğru inerseniz gündüz süresi uzar. Bu nedenle aynı meridyen üzerinde bulunan noktalardan daha güneyde olan da güneş daha erken doğar ve diyoruz ki arkadaşlar bunun sebebi de güneye doğru gündüzün uzaması. Daha erken doğarsa o anlamda daha da geç batacaktır. Niye? Gündüz süresi daha uzun olduğu için. Kuzey Kutup Dairesi bu tarihte yirmi dört saat gece yaşarken Güney Kutup Dairesi bu tarihte yirmi dört saat gündüz yaşayacaktır. Bu tarihten sonra ise arkadaşlar Güneş Oğlak dönencesinden güneyine devam etmeyeceğinden, kuzeye yöneleceğinden kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar diyoruz. Niye? Çünkü güneş artık kuzeye doğru yaklaşıyor. Ve kuzey yarımküre bu tarihte güneşi en küçük açıyla aldı ama bu tarihten sonra kuzey yarımkürede güneşin geliş açısı büyümeye başlar.
Güneşin geliş açısı büyümeye başlarsa bu defa ne olacak? Gölgelerimiz en uzundu. Bu tarihten sonra da kısalmaya başlayacak diyoruz yirmi bir Aralık tarihinden sonrası için arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kuzey yarımkürede gündüz süresi on iki saatin altı, güney yarımkürede gündüz süresi on iki saatten daha fazla diyoruz. Kuzey yönüne giderseniz geceler, güney yönüne doğru giderseniz de gündüzler uzar diyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada ekvatorda yıl boyunca gece gündüz eşit. Bunun da sebebi aydınlanma çizgisinin bütün yıl ekvatorun tam ortasından geçmesi. Evet, iklim kuşakları biliyorsunuz ki matematiksel iklim kuşakları eksen iklim bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Dönenceler arası diye tabir ettiğimiz yirmi üç yirmi yedi kuzey ve yirmi üç yirmi yedi güney arası tropikal kuşaktır. Dönencelerle kutup dairelerinin arası orta kuşaktır. Kutup noktalarıyla kutup dairelerinin arası ise kutup kuşağı olarak ifade edilir. Bunlar sıcaklık kuşakları, sıcaklık kuşakları dünyanın şekli esastır. Artı bu e, oluşumda, bu sınırların oluşumunda kara ve deniz dağılışı da etkendir. Bu nedenle matematik iklim kuşaklarıyla sıcaklık kuşaklarının sınırları her zaman aynı olmaz. Bakın burada <clears throat> sıcak kuşak otuz dereceye çıkmışken kuzey yarımkürede, güney yarımkürede yirmi yedide bitiyor. Bunun sebebi kuzeyde karaların daha fazla olmasıdır. Kuzey yarımküredeki orta kuşakla güney yarımküredeki ılıman kuşak kıyasladığınızda kuzeydekinin çok daha geniş olduğunu göreceksiniz. Çünkü güneyin orta kuşağında kara çok az. İşte burada da kara ve deniz dağılışının etkisini görebiliyorsunuz. Evet, gölge boyu güneşin geliş açısıyla arkadaşlar ters orantılıdır. Güneşin açısı büyüdükçe gölge kısalır. Güneşin açısı küçüldükçe gölge uzar. Güneş kırk beş ile gelirse gölgemiz bize eşit olur. Güneş doksan ile gelirse gölgemiz oluşmaz. Evet, bakın arkadaşlar beş merkezde gölge boyu grafiklerimiz var. Şu grafiğe bakalım. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de gölge sıfır olmuş. Demek ki güneş ışınlarını dik almış. Peki dünya üzerinde bu tarihlerde güneş ışınları nereye dik geliyor? Ekvatora. O zaman bu gölge boyu grafiği ekvatora ait. Buraya bakıyorum, ne zaman sıfır olmuş? yirmi bir Haziran'da sıfır olmuş. En uzun gölgeyi yirmi bir Aralık'ta yaşamış. Bir kere güneş ışınlarını dik almış. Ne zaman almış? yirmi bir Haziran'da. Peki yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarını kim dik alıyordu? Kuzeydeki yengeç dönencesi. O zaman bu grafik yengeçe ait. Bu grafiğe bakıyorum. Bu defa yirmi bir Aralık'ta sıfır olmuş gölge ve en uzun gölge yirmi bir Haziran'da. Yani bunun tam tersi. Demek ki burası da güneş ışınlarını yirmi bir Aralık'ta dik almış. Yani neresi olabilir? Oğlak dönencesi olabilir.
Bu iki grafiğe bakın. Gölge boyu hiçbir zaman sıfır olmamış. Ne demek? Güneş hiçbir zaman dik açıyla gelmemiş demek. Peki arkadaşlar en kısa gölgeyi ne zaman yaşamış bu grafik? yirmi bir Haziran. O zaman güneşi büyük açıyla almış. Dik almamış ama yirmi bir Haziran'da büyük açıyla almış. Demek ki kuzey yarımkürede. Buraya bakıyorum. Güneş ışınlarını en küçük açıyla yirmi bir Haziran'da almış. Nereden anlıyoruz? Çünkü gölge yirmi bir Haziran'da en uzun. yirmi bir Haziran'da güneşi en küçük açıyla alıyorsa, yani kış yaşıyorsa o zaman burası da güney yarımkürenin orta kuşağında yer alır diyoruz. Gölge yönüyle ilgili eksen iklim başında anlatmıştık. Yine hatırlatalım. Güneşin geldiği yönün tersine düşer gölge. Dolayısıyla kuzey yarımkürenin orta kuşağında, yani bizde gölge her öğle vakti kuzey istikametine düşer. Çünkü güneş güneyimizden gelir. Güney yarımkürenin orta kuşağında her öğle vakti gölge güneye düşer. Çünkü güneş hep kuzeyden gelir. Peki gölge yönünün değiştiği yerler var mı? Evet. Nereler? Dönence araları. Dönence aralarında gölge bazen kuzeye, bazen güneye düşebiliyor diyoruz arkadaşlar. Evet, iki bin on beş yılı Y G S sorusu. Aşağıdaki haritada bazı şehir merkezleri numaralandırılarak bulundukları paralellerle birlikte gösterilmiştir. Bu şehirlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Evet, şehirlere bakalım. Ee, ekvator üzerinde üç numara var. otuz güney üzerinde iki ve beş var. elli kuzey üzerinde ise bir ve dört numara var. İkinci şehirde yılın bazı dönemde gölge yönü kuzeye düşer. İkinci şehir otuz derecede, yani güney enlemde dönencelerin dışında. Yılın bazı dönemlerinde gölge yönü kuzeye düşer demiş. Şimdi güney yarımkürede dönence dışındaki bir merkez güneşi yıl boyunca kuzeyden alacağı için gölge yıl boyunca güneye düşecek. Hiçbir zaman kuzeye düşmeyecek. Eğer dönence arasında olsaydı, yani yirmi üçten daha küçük yirmi güney olsaydı evet olurdu. Ama bu durumda hayır diyoruz. bir ve dört nolu şehirlerdeki çizgisel hız iki ve beşteki şehirlerden daha fazladır. Şimdi bir ve dört elli derece kuzeyde, iki ve beş otuz derece güneyde. Çizgisel hız, hatırlayalım, dünyanın şeklinden dolayı ekvatorda fazlaydı, kutuplara doğru azalıyordu. iki ve beş yani otuz derece güney paraleli elli kuzey paraleline göre ekvatora daha yakın olduğu için çizgisel hız iki ve beşte daha fazladır. Bu ifade de yanlış. C, C seçeneğine bakıyorum. beşinci şehirde yerel saat her zaman diğerlerine göre daha geridir. Bakıyoruz, beşinci şehir en doğuda yer alan şehir. E doğudaysa yerel saat geri miydi ileri mi? Elbette ki ileri. Bu ifade de yanlış. Gece ile gündüz süresi farkı en fazla üçüncü şehirdedir demiş. Üçüncü şehir nerede? Ekvatorda. Oysa ekvatorda gece gündüz süresi yıl boyunca eşit. Gece gündüz süresi hiçbir zaman değişmez. Fark en fazla değil en azdır.
Son seçenek Edirne seçeneğine bakalım. bir Ekim'de öğle vakti gölge uzunluğu en az üçüncü şehirdedir. bir Ekim dört önemli günden neye, hangisine daha yakın? yirmi üç Eylül'e. Arada yedi gün, bir hafta var. Dolayısıyla güneş ışınlarını en büyük açıyla kim alıyor bu tarihte? üç numara. Yani ekvator üzerindeki üç numara. Bu yüzden bu tarihte üçte bulunan gölge uzunluğu diğerlerine göre daha azdır ifadesi doğru bir ifadedir. iki bin on bir yılı Y G S sorusu. Türkiye'de enerji tasarrufu sağlamak amacıyla yaz ve kış saati uygulanmaktadır. Bu uygulama kapsamında yılın yaklaşık beş aylık döneminde otuz derece doğu boylamının, diğer dönemde ise kırk beş derece doğu meridyeninin yerel saati ulusal saat olarak kullanılmaktadır. Buna göre kırk beş derece doğu meridyenin yerel saatin ulusal saat olarak kullanıldığı dönemde Türkiye'de aşağıdaki hangisi yaşanmaz? Şimdi arkadaşlar kırk beş derece doğu ve otuz derece doğunun değişikliği biliyorsunuz üç dört yıl önce bu uygulama kaldırıldı. Yani günümüzde e, yıl boyunca kırk beş derece doğunun saatine göre saatlerimizi ayarlıyoruz. Ama bu sorunun sorulduğu tarihte ileri ve geri saat uygulaması mevcuttu. Ne zaman ileri saat e, uygulamasına geçiyorduk? Mart'ın son haftasında. Yani Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim'in son haftasına kadar kırk beş derece doğunun saatini kullanıyorduk. Evet, soru ne diyor? Buna göre kırk beş doğu meridiyeni yerel saatinin ulusal saat olarak kullanıldığı dönemde Türkiye'de aşağıdakilerden hangisi yaşanmaz? Kullanıldığı zaman dilimini tekrar hatırlatayım çünkü soruyu çözerken ihtiyacımız olacak. Mart sonu dedik. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, arada yirmi üç Eylül'ü geçtik. yirmi bir Haziran var, onu da geçtik. Bunlar yaşanıyor hep arada. Ekim'in son haftası. Gündüz gece süresinin eşit olduğu gün bu süreçlerde var mı? yirmi üç Eylül var adı. Evet, mevcut. Güneş ışınlarının dikey yakın açıyla geldiği gün yirmi bir Haziran yaşadık arada. En sıcak ay Temmuz bu süreçte yine var. Öğle vakti en uzun gölge boyunu biz ne zaman yaşarız? yirmi bir Aralık'ta yaşarız. Peki yirmi bir Aralık'ta biz e, ikinci saat dilimi, yani otuz doğuyu mu kullanıyoruz? Üçü mü? Kış olduğu için ikinci saat dilimini kullanıyoruz. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği. Evet arkadaşlar, konumuzu burada noktalıyoruz. E, haftaya yeni bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.